Aşkın Hoca 16 hafta itibariyle cinsiyet söylüyor ama siz 12 haftada cinsiyet söylüyorsunuz. Ben bunun sebebini çok merak ediyorum. Neden Aşkın Hoca 12 haftada cinsiyet söylemiyor?
Miyop. <laughs> Hayır hayır. Ya aslında şimdi bize öğretilen bazı kurallar var. Bir de zaman içinde tecrübelerimize göre modifiye ettiğimiz şeyler var. Aslında Aşkın'ın yaptığı doğru. Aşkın asker kökenli ya. Çok kuralcı biliyorsun. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Öğretilen ne? 16 haftadan önce cinsiyet söylemeyin. Çünkü yanılabilirsiniz. Şimdi ultrason eskisi gibi değil. Çok gelişti. Bizim ultrasonlarımız da çok güzel. Ya bazen 12 haftada tabii ki denk gelir böyle bebek bacaklarını açarsa, bir de erkekse Pepi'yi orada görüyorum. Dayanamıyorum, söylüyorum. Net olsun, değişebilir. Pat diye ağzımdan kaçırıyorum. Aşkın yazmıştı ya 12 haftadan önce bu klinikte yasaktır söylemek. Onun yaptığı belki doğru olan ama ben bazen gördüğümde %90, bakın değişebilir, yanılabilirim, insanlık hali, göz yanılması olabilir, partinizi yapmayın ama çok büyük ihtimalle erkek diyorum mesela, kız diyorum, çoğu da tutuyor, yanıldığım olmuyor mu? Tek tük iki kere oldu mesela, 3 senede çok fazla hasta oldu, 2 kere yanıldım. İddialı mıyım? Değilim. Görürsem söyler miyim? Ağzımdan kaçırırım, dayanamam.